Bugüne kadar neden yazdığımı bilmediğim kesin. Ne kadar uğraşırsın bilmem ama kesilmez sesim. Hakkımda duyduğum tek şeydir kendinden emin. Ben her zaman içindeki bu nefret değişmez dedim. Umurumda olmazsın onca uğraş sonucu yüzüme bakmazsan. Kaybedersin kazandığın itibarı gününe katmazsan. Gecenin bir vakti gördüm gözlerimle önümde karabasan. Tanrım olamaz mı bir gün dahi ölümle yaşamazsam? Göğüs kafesimde yazmakta olan geleceğime bak. Beni yargılamadan önce bu laneti fazlasıyla tat. Lafının arkasına değilsen şimdiden arkamızdan kalk. Bir öğretmen misal bunlardan ne anladıysan yaz. Hayatın aldıklarıdır içimdeki simsiyah kap. Bir bok değilsen yakınlarından imtiyaz al. Bir bok değişmez bunu bilmelisin lanet intiharla. Rocky'nin tek isteğiymiş galiba ihtişam ha. Yaşamaktayım küçücük lanet bir binada. Hayatımın şifresi herkesin bildiği gizli kasa. Şunu bilmelisin sana karşı içimde kin var hala. Sorununu çözemediysen haline git kendini ala. Her zaman için tek isteğim uzak dur benden. Yaklaşırsam diye büyük bir tuzak kur hem de. Kendine hiç bakmadan bulabilirsen günah bul bende. Neden korkayım ki elimizdeki tek külah mı sende? Hatırlıyorum bu kadar nefret yazmadım evvelde. Hiçbir sikim başaramazsın yanındaki sersemle. Fazla duramam artık bunu bil yanına gelsem de. Kendime barınabilecek bir yer bulamam evrende. Sikmişim sistemi ve okulu, her şey mi olur zorunlu? Sen bu azimle ancak olmayan Allah'ını bulursun. Onun da 2 gün sonra karşısında durursun. İşte bu kadar senin 2 kuruşluk gururun.
Canını yaktıysa özür dilemem, yaptığım double rhyme. Çağırıp 5 saat katılsan, geçmişini anımsa. 15'imden beri nefret ve hip hop var kanımda. O yüzdendir ki kara leke vardır lanet olası alnımda. Nefret ve hip hop var kanımda.